Selamlar. Herkese iyi akşamlar. Bu videoyu yapmamın sebebi bugün Almanya'daki ikinci senem. Bu iki sene içinde neler yaşadım diye sorarsanız, ne gördüm, ne yaşadım, neler hissettim, ne, nasıl bir duygu içindeydim, burası nasıl bir yer, ülkem için neler düşünüyorum. Yani bunu sizle paylaşmak için bu videoyu çektim. Çünkü ikinci senem bu. Benim için çok dolu dolu, zor, iyi, kötü. Yani dolu dolu geçen bir iki seneydi bu. Ee, kısa bir anlatım yaparsam eğer, e, sonuçta burası bir gurbet. Ama iyi yanı da var, kötü yanı da var. Kötü yanlarından birisi her zaman kim ne derse desin, burada iltica yapan, işte siyasi ne yönden olursa olsun, kim olursa olsun, ben sevmiyorum diyen insan bile burada vatanını özlüyor, ülkesini özlüyor. Kimse burada yalan söylemesin. Ve şunu anladım. Ee, bu gurbetlerde işte Almanya'daki, Amerika'daki nerede olursa olsun hiçbir zaman yerlere, o yere attığın adım böyle o topukların üstüne basamadığını anlıyorsun böyle. Bunu sadece kendi ülkende yapabilirsin. Çünkü evet, ülkemiz kötü bir zamandan geçiyor. Ekonomik krizimiz var. Her şey çok pahalı. Ama ben bunu kalkıp da e, bunun üzerinden yürüyüp ülkemi de kötüleyemem. Çünkü orası benim vatanım, ne olursa olsun. Ne kadar ekonomisi kötü olursa olsun. E, sonuçta kaderde buraya da gelmek varmış. Bunu yaşamak da varmış. Benim açımdan çok güzel oldu. Hem İngilizcemi hem Almancamı geliştirdim. Buranın iyi yanları da var. E, buradaki ekonomik şartlar, geçim şartları çok güzel. Marketler, iki yıldır buradayım. Ekmek yine seksen senti, yine aynı. Herhangi bir fiyatlarda değişiklik olmuyor. Maaşına da zam gelmiyor burada. Aynı kalıyor yine her şey. Ama hani e, ekonomik olarak iyi. Diğer yönleri de tabii bizim ülkemiz gibi değil. İnsanlar orada özgürce sokaklarda, bir ortam var, aile ortamı, komşuluk, ilişkiler. Burada biraz soğukluk var. Buradaki gurbetçilerimiz de biraz değişik. Artık eskisi gibi değil. Benliklerini yitirmişler bence. Buradaki sıcaklık, samimi bir dostluk çok zor gerçekten böyle. Ama olsun, her ne olursa olsun altmış sene yaşayan insanla da konuştum burada. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bugünkü aklım olsa vatanımda kalırdım. Ama maalesef ekonomik durumlardan dolayı ben işte biraz daha çalışacağım, döneceğim diyen hiç kimse maalesef ülkesine dönemiyor. O yüzden e, benim için tecrübe bakımından çok güzel bir iki seneydi. Hayatımda yaşamadığım, görmediğim şeyleri gördüm. Hiç